Merhaba kodlama öğrenen ve öğrenmek isteyenler. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosunda kanalı açma nedenimden, ondan sonra HTML'den, işaretleme dillerinden, programlama dillerinden ve farklarından bahsedeceğim. Programlama ve işaretleme dillerinin farkından. İlk olarak bu kanalı açma nedenim kanalın adından da anlaşılacağı gibi birlikte kodlama öğrenmekti. Yani benim sizle paylaştığım videolarla size bilgi katacağım ve bazen paylaştığım videonun altına, bazen ise özel olarak video çekip ayrı bir video olarak paylaştığımda soracağım altına. Bana şu şu konuda yardım eder misiniz? Şu tag'i yanlış mı yazdım, nasıl yazdım diye sizden yardım isteyecektim. Ve bu şekilde birlikte bilgi alışverişi yapacaktık. Benim bu kanalı açma nedenim buydu. Şimdi size biraz kodlamaya nereden merak saldığıma ve ilk öğrendiğim kodlama dilinin ne olduğundan bahsedeyim. Benim kodlama öğrenmeye başlama nedenim bir web sitesi kurma hayaliydi. Hep bir web sitesi kurmak istemiştim ve bir 6 ay önce de nasıl bir web sitesi kurabilirim hakkında araştırmalar yapmaya başladım. Ve HTML ile tanıştım. HTML'i öğrenmeye başladım. İlerledim. Bir hafta önce de Python öğrenmeye başladım. Şu an onu da öğreniyorum. Biraz HTML'den bahsedeyim. Arkadaşlar, HTML bir işaretleme dilidir. Yani işaretleme dilleri çeşitli görsel, video, ses kaydını sayfada konumlandıran, sunan bir dildir. Yani web sayfasını HTML ile tek başına kurabilirsiniz. Farklı bir program kullanmadan. Tabi bu web sayfasını çok sade yapar. O yüzden HTML öğrenirken yanında CSS ve JavaScript öğrenmeniz sayfayı daha dinamik ve hoş görünen bir hale getirebilir. Şimdi programlama dillerinden bahsedeyim. Yani programlama dilinden bahsedeyim. Programlama dili aslında işaretleme dili nasıl bir sayfanın nasıl görüleceğini ayarlıyorsa, programlama dili de biz bir bilgisayarın ne yapacağını anlatır ve bilgisayar bunu yorumlar ve programlama dilleriyle yapay zeka yazılabilir. Ve tabii ki web sayfası da yapabilirsiniz programlama dilleriyle. Bir de işaretleme diliyle programlama dilinin farkından bahsedeyim. En iyisi ben kendim göstereyim farkını. Arkadaşlar ben iki tane aplikasyon kullanıyorum kod yazarken. Notepad++'ı, ikisi de ücretsiz bu arada. Notepad++'ı daha çok, hatta hep HTML yazarken kullanıyorum. PyCharm'ı da Python yazarken kullanıyorum ama PyCharm'la HTML'de yazabilirsiniz. Notepad++'la hiç Python denemedim, o yüzden bilmiyorum. Notepad++'la devam edeyim. Bir HTML sayfası örneği göstereyim size. Şöyle yazalım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi daha çok genel geçer hani görmeniz için yazıyorum. Yani sonraki videolarda öğretmeye başlayacağım. Ama şunu göstereyim bir dakika. Şöyle kaydedelim. Tut, tut, tut. <clears throat> Şöyle desktop'a kaydedelim. Evet. Şuradan HTML olarak seçelim. Arkadaşlar ben sonra detaylı olarak göstereceğim ama gene siz görün diye buradan da göstereyim. YouTube için. Evet, kaydedelim. Şimdi. Evet, bakın buraya geldi gördüğünüz gibi. Buradan bunu açıp şöyle. Böyle yaparsanız yazarken daha kolay olur, daha rahat olur sizin için. Zorlanma olmaz. Örnek olması açısından mesela şuraya bir başlık atalım. H1 ile. Ne yazalım? Buraya başlık yazıyorum. Yazdım. Atıyorum. Evet, bakın buraya başlık yazmış oldum. Ondan sonra başka şöyle bir şey paragraf atalım. Şöyle bold olsun. Ondan sonra buraya normal yazı yazıyorum. Yazdım ve kaydettim. Sayfayı yeniledim. İşaretleme dilleri en azından HTML benim öğrendiğim kadarıyla böyle çalışıyor. Bir de Python'ı göstereyim. Python için PyCharm'ı açalım. Evet, yükleniyor. Yeni bir tane şey açalım buradan. Ben kendi kendime denemiştim burada birkaç şey. Python file açalım. Buraya da YouTube için .py yazıyoruz. Evet. Buradan nasıl bir örnek yapabilirim? Hop, pardon, videoyu başlatmayı unutmuşum. Arkadaşlar Python'ı aslında yapay zeka için kullanılıyor genelde. Tabii web sitesi için de kullanılıyor. Şöyle bir örnek yapalım. Adınız nedir dedi örneğin. Evet, devam edelim. Şöyle ikinci satıra geçelim. Şuraya print, pardon. Şöyle. Şöyle. Örneğin pardon, yanlış oldu bu. Şunları sileyim. Asking alter name.
Görelim. Bir dakika. Şuradan açalım. Run. YouTube için. Adınız nedir? Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Benim adım Deniz. Bu da bakın benim adımı söyledi. Örnek veriyorum. Tabi buraya mesela şey de yazabilirsiniz. İşte tanıştığıma memnun oldum. Atıyorum. Benim adım da Ahmet dedi bilgisayar. Adınız nedir? Deniz. O da bana cevap verdi. Yani <clears throat> farkı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu kapatalım. Bir dakika. Kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Bu video daha çok bir tanıtım videosu gibi oldu. Her neyse, videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma da eğer beni takip etmek istiyorsanız abone olup zile basabilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kodla kalın.